Oyunda Annesburg'un ormanlık tarafında gezerken ayı tuzağına yakalanan Jenkins adında bir adam ile karşılaşabilirsiniz. Jenkins acılar içinde bağırarak sizden yardım istiyor. Ayağını ayı tuzağına kaptırmış. Siz de kurtulması için yardım ediyorsunuz. Oh <laughs> oh!

They know. Appreciate it, pal. You're very welcome, friend. All the best. Well, you did save my life, that's right. I probably would have gotten it over. I said so right. I really got me? Uh, you taking credit for the quality of the trap? I'm just saying that if they were fair, they got trapped in. You know? They trap real good. Yeah, but you trapped your own damn self instead, didn't you? You know, I sure hope it do not happen to you someday. Fair enough. Well, I got a mosey. You take care of that leg. I will. I will. Silah dükkanının sahibi arkadaşıymış ve ne istersem alabilirmişim. Gidip bakayım hemen envanterimde olmayan bir silah var mı? Little raisin. Don't you seem to be listening? I've been here for 5 years.

Bunlar da var. Şu pompalı yokmuş. Bedava mal baldan tatlıdır derler. Hemen yani ekleyelim envanterimize. Biraz da modifiye yapalım. Jenkins kardeş tüfek için teşekkürler.